Kaldıramıyorum ben seni burada, kaldıramadım. Gelmek istiyorum, gelemiyorum.
Sen bir geri gel, sen de geniş al.
Ben gelmek istiyorum, gelemiyorum. Seni burada kaldıramadım paşam. Bebeğim, küçüğüm, küçüğüm.
8 yıl geçti. Katilleri bir tanesi dışında henüz yargılanmaya dahi başlanmadı. O bir katilin de alacağı ceza her ne kadarsa onu almaması için 1000 tane, milyon tane dümen çevriliyor. Katillerinden sadece bir tanesi ne kadar ceza alacaksa o kadarını almasın diye 1000 tane dümen çevriliyor. Bugün burada katledilen bütün çocuklarımız için, Ali İsmail için, Eylül'de 8 yıl olacak, hala bir iddianame dahi yok. Ahmet Atakan için, Ethem için, Mehmet için, bütün arkadaşlarımız için 10 Ekim'de Ankara'da orta yerde patlatılan bir bombayla öldürülen 103 arkadaşımız için, Suruç'ta öldürülen kardeşlerimiz için, bu ülkede eşitlik istediği için, özgürlük istediği için, adalet istediği için öldürülen herkes için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Bugün 7 yıl bitiyor, 8. yılın içindeyiz.
Efendim? Yok, avukatı konuşmuş, şimdi babası konuşuyor.
Benim gibi bu ülkede binlerce acı çeken aileler var.
Affedersin.
Ben sadece kendi adıma bir mücadele yapmıyorum.
Bakar mısın?
Tamam, tamam, tamam.
Bizim çocuğumuz geri gelmeyecek. Bunu da çok çok iyi biliyoruz. Ama biz diyoruz ki bu ülkede hukuk olsun, adalet olsun, insan hakları olsun, özgürlük olsun, barış olsun, kardeşlik olsun. Hepimiz aynı topraklar içinde yaşıyoruz. Aynı bayrak altında yaşıyoruz. O bakımdan kimse kimseye başka bir göze bakmasın. Biz bunu talep ediyoruz. Bir tane yargılanan bir kişi var. Fatih Dalgalı. Umarım ilk mahkemeye çıktığında kendi eşinin hamile olduğunu öğrenmiştik. Bilmiyorum ne kadar gerçeklik payı var. Umarım o çocuğunun tırnağına dahi zarar gelmez. Onun çocuğunun tırnağına dahi zarar gelmesini istemem. Ama bize yaşatılanları kendisi vicdanıyla, bir vicdanıyla baş başa bırakarak o çocuğun yüzüne bakarak kendisini sorgulamasını isterim. Ayrıca bu ülkenin sorumlu kişilerine de sesleniyorum. Her gün sosyal medyada bizim çocuklarımıza hakaret edenler, ağza alınmayacak küfürler, anasına, babasına, kardeşlerine yapılmayacak hakaretler edenler neredeler? Kendilerine en ufak bir şeyde hemen gözaltına alıyorlar, işkence yapıyorlar. Ya daha 15-20 gün önce benim çocuğum sokak ortasında gözaltına alındı.
Ya nedir sizden çektiğimiz ya? Nedir nedir? Yani bu halkın sizden çektiği nedir? Ben kime ne yapmışım? Benim çocuğum kimin hakkını yemiş? Kimin parasını çalmış? Hangi ayakkabı kutusuna para koymuş? Buradan açık yürekle sesleniyorum. Bütün Türkiye'ye. Biz adalet istiyoruz. Biz adalet istiyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Biz 7 yıldır sürdürdüğümüz bu adalet mücadelesinde hiçbir şekilde adalet göremeyeceğimizi çok iyi net bir şekilde anladık. Olmayan bir adalet peşinde koşuyoruz. Geçenlerde yine her yeri dolduruyor ya. İstanbul'da da yaptı yapacağını, Gezi'ye değindi. Bitmeyen bir yara içerisinde. Bitmeyen bir yara Gezi'ye değindi. Diyor ki hesabını sorduk soracağız da. Yine bir gezi yapmaya düşünüyorlar. Aynı zamanda Boğaziçi'ne de yapmaya çalışıyorlar. Hesabını sorduk soracağız. Hesabın bu mu Recep Tayyip Erdoğan? 14 yaşında bir çocuk. Seni o vicdanın varsa vicdanla baş başa bırakıyorum. Ben 7 yıldır bu acıyı çektirdim bana. Bugün de yine burada üstümüze saldırmaya çalışıyorsun. Yeter artık. Senin bu ülkeye verdiğin 18 yıldır verdiğin zarar her yerde, her yerde. Ne Roboski'yi biz unutalım. Biz Suruç'u mu unutalım? Biz Ankara'yı mı unutalım? Biz Sur'da 3 aylık Miran bebeği mi unutalım? Biz buzdolabında haftalarca bekletilen o çocuğu mu unutalım? Biz sokak ortasında Meryem hepimiz biliyoruz cesedini sokak ortasında bir hafta tutarak biz onu mu unutalım? Biz her yerde sokak ortasında öldüren kadınları mı? Sen hangi kadınlar gününü kutluyorsun? Sen hangi anneler gününü kutluyorsunuz siz? Biz hangisini unutalım? Ama emin ol ki bütün bu olanlar, bütün bu annelerin, bütün bu çocukların iki eli senin yakanda. Ben başta olmak üzere sonuna kadar seni o hakim karşısına çıkartıp yargılanana kadar kesinlikle kesinlikle durmayacağım. Adalet diyorum, adalet diyorum. Şimdi de atanan o hakim mi, savcı, heyet başkanı benim yüzüme nasıl bakacak ben onu merak ediyorum. Dört gözle onu bekliyorum bu mahkeme günü. Yüzüme nasıl bakacak? Ali İsmail'in annesinin yüzüne nasıl bakacak? Ben onu merak ediyorum. Dört gözle 18 Haziran'da bekliyorum.